Un yani bu. Merhaba.
Edirneli fırıncılar Türkiye'deki en pahalı ekmek satış fiyatını talep etti. Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz bugün yaptığı açıklamada fırıncıların iki yüz gram ekmeğe yedi lira elli kuruş talepte bulunduğunu ifade etti.
Şimdi fırıncıların zam talebi oldu. Geçen ayın toplantısında biz zaten olumsuz görüş belirttik. Şeyle ilgili, zamla ilgili erken bulduk zam talebini. Ama bu meyanda Edirne Ticaret Odası, Keşan Ticaret Odası, Uzunköprü Ticaret Odası komisyonları kurdu ve tekliflerini bakanlığa bildiğim kadarıyla gönderdiler.
Türkiye'de en pahalı ekmeğin kilogram satış fiyatının otuz lira olduğunu dile getiren Cingöz, Edirneli fırıncıların talebinin bir kilogram ekmeğe otuz yedi lira elli kuruş olduğunu kaydetti.
Biz henüz daha hiçbir işlem yapmadık. Şimdi burada en fazla zorda kalacak olan benim. Neden derseydiniz, ben ekmeğe istenilen talebi yüksek buluyorum. Yani haksızlar demiyorum ama talebi yüksek buluyorum. Neden derseydiniz, Türkiye genelinde şu an en pahalı ekmek fiyatının kilogram fiyatı otuz T L. Bizde verilecek olan fiyat otuz yedi buçuk T L. Ben diyorum ki burada biz bir konsensüs sağlayalım. Biz de bu ekmeğin kilogram fiyatını otuz T L'ye çekelim. Hem ticaret odaları versin hem biz verelim.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
iki yüz grama yedi buçuk lira. Makul olan fiyat iki yüz elli gram iki buçuk liradır. Ekmeğin kilogramı yani gramajı iki yüz elli gram olsun, fiyat da yedi buçuk lira olsun. O zaman otuz T L'ye gelir kilogram fiyatı. Asgari ücret sekiz buçuk lira, ekmek beş lira, bir asgari ücretli bin yedi yüz ekmek alabiliyor. Ama asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira, ekmek yedi buçuk lira, asgari ücretlinin alacağı ekmek sayısı bin beş yüz yirmi tane. yüz seksen ekmek eksik alacak. Buğday fiyatları da düşük. Yani en iyi buğday fiyatı şu an altı buçuk lira. beş liraya da buğday gidiyor. Yani un fiyatlarını dokuz bin iki yüz elliye göre belirliyorlar. Ama piyasadan buğdayı da altı lira, altı buçuk lira gibi alıyorlar. Onun için ben fiyatı yüksek buluyorum. Ama eğer ki ticaret odaları bu fiyatı veriyorsaydı biz de vermek zorunda kalacağız. Biz de vereceğiz yani, yapacak bir şey yok.
Ama çok az.